Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün haftanın ikinci işlem günü ve Paskalya sonrasında çok önemli gelişmelerin aktarıldığı, önemli bazı detayların aktarıldığı bir gün ile beraberiz. Dolayısıyla fiyatlamalarda da detaylandırmamız gereken bazı konular var. Şimdi birincisi ons altın ile başlayacağız. Daha sonra petrol ve Bitcoin ile devam ediyor olacağız. 3 tane önemli gelişmeyi anlatıyor olacağız. Şimdi ons altın tarafında bir numaralı önemli konumuz Fed'in faiz artışları konusunda 50 baz puandan 75 baz puana ibreyi çevirmesi. Şimdi bildiğiniz üzere uzun bir süredir 50 baz puan ihtimalini kuvvetlendiren Fed bölge başkanlarının, FOMC üyelerinin bundan sonraki süreçte 300 baz puanlık bir faiz artışı yapma ihtimalini değerlendirdiklerini söylemiştik. Şimdi bu çerçevede baktığınızda yıl sonuna kadar faiz artışlarının gerçekleşmesi durumunda hatırlarsanız %2,5 civarlarına kadar, 2,5-2,75 civarlarına kadar yükselen bir faiz oranından söz etmiştik. Ama bu noktada tabii ki tedbirli olunması gerektiğini aktarmıştık. Çünkü faiz yükselişi gerçekleşirken enflasyon oranıyla alakalı olan kısımda daha dikkatli olunması gerekiyordu. Fed bu kadar hızlı adım atarken Avrupa Merkez Bankası'nın hızlı adım atmıyor olması, bekleyerek ilerliyor olması nedeniyle burada çok önemli bir aslında fark oluşacaktı. Euro dolardan bunu anlatmıştık. Şimdi bu farkın St. Louis Fed Başkanı James Bullard'ın açıklamalarında biraz daha açılabileceği gözlemleniyor. Çünkü Bullard diyor ki 50 baz puanı zaten biz konuştuk. Bunun üzerinden açıklamaları yaptık. Şimdi bu açıklamaların ardından 75 baz puanı konuşmamız lazım diyor. Şimdi bakın 75 baz puanı konuşacaksak ve tek bir toplantıda böyle bir artış gerçekleşecekse, hatırlarsanız Kanada'yı izleyecek gibi görünüyor Amerika demiştik. Bunun da üzerinde bir faiz artışı olacak demektir. Bütün Fed üyelerinin bu konudaki düşünceleri çok çok önemli olacaktır. Ons altın dün yükseliş gösterirken çok sert bir geri çekilmeyle karşılaştık. Bu durum daha fazla geri çekilme görmemiz ile beraber bizi 1952'ye doğru, 1921'e doğru derinleştirecek. Bunu unutmamakta fayda var. Şimdi bu derinleşme gerçekleşirken dikkatli yaklaşmak gerekiyor konuya. Çünkü 50 baz puanı piyasa tam anlamıyla fiyatlamadı ons altın tarafında. 75 baz puan ortaya atıldıktan hemen sonra sert bir hareket göstermemizin Aslında sebebi bu. Artık daha yüksek oranda 50 baz puanı fiyatlamalı mıyız? 300 baz puan sene sonuna kadar fiyatlanmalı mı? Yoksa 75'er baz puanlık daha hızlı bir girişle daha sonra yavaşlayacak bir şekilde mi ilerleyecek? Altın küresel bazdaki riskleri fiyatlarken bir taraftan da Fed'in bu sert hamlelerini fiyatlamak zorunda kalıyor. Yani yükseliş gösteriyor, Fed açıklamalarıyla düşüş yapıyor. Düşüş yaptıktan sonra ortalamamız yukarıda kalıyor. Gördüğünüz gibi 1981'e yakın bir ortalamaya sahibiz şu an için son 3-4 gün içerisinde. Bu da doğal olarak altın yatırımcılarını tetikte tutuyor. 2000 doların aşılabilmesi için Ukrayna krizi var, tedarik krizi var Asya tarafında. Bir de diğer taraftan Fed'in şiddetli faiz artışları var. Bunlar bir araya geldiğinde tabii ki unutulmaması gereken konu hangisi daha ağır basacak? Küresel krizler mi yoksa Fed'in stratejisi mi? Şimdi şu anki görüntüde daha önce de söylediğimiz gibi Fed'in stratejisini fiyatlamak için acele etmiyor piyasa ama Fed'den sert bir hamle gördükten sonra fiyatlamalar daha da kuvvetlenir diyebiliriz. O zaman da daha önce belirtmiş olduğumuz gibi yükselişlerin kısıtlı kaldığı, düşüşlerin yine bant hareketi yarattığı bir görüntüyle karşılaşmış olacağız. Şimdi burada petrol bizim için çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü altının dalgalanmasına sebebiyet veren Bitcoin ve petrol tarafında da aslında bir fiyatlama var. Çünkü Çin dün bir açıklama yaptı. Diyor ki gemilerin tedarik zincirindeki aksamalar sebebiyle beklemesine, daha fazla zaman kaybetmesine tahammülümüz yok. Dünyanın buna tahammülü yok ve bu sebeple de kesinlikle ve kesinlikle Singapur'daki beklemeyi geçmemiz lazım, es geçmemiz lazım. Şimdi Singapur'da beklemeyecekse bu şu demek oluyor. Dünyanın en büyük bekleme noktalarından, yakıt ikmali yapılan noktalarından bir tanesi Singapur. Ve burada beklenmeyecekse petrol talebi oluşmayacak demek oluyor. Petrol talebi oluşmadığı takdirde arzın arttırılmasına gerek duyulmayacak. O zaman mevcut senaryo devam ederken petrol fiyatları yükselebilir. Diğer taraftan Libya'da üretimin durdurulduğu açıklandı bir kez daha. Ve bu da petrol fiyatlarını yükseltiyor. Şimdi buna yönelik yapılan açıklamalara baktığınızda ise petrol fiyatları yükselirken dünyada hem tedarik problemleri hem petrol yükselişi sebebiyle birbiriyle zaten bağlantılı enflasyonun yükselmeye devam etme ihtimali güçleniyor. Enflasyonun bu şekilde yükseliş göstermeye devam etmesi durumunda petrol fiyatlarının da yükselmeye devam etmesi gayet muhtemel. Bu çerçevede dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü 110 doların üstünde bir ortalama yakalanabilir.
Dikkatliden kastım işlemler açısından ons altındaki gibi değil. Petrol tarafında biraz daha aslında temiz bir fiyatlama var. Ons altında çok karmaşık bir fiyatlama var. Ama petrol tarafındaki dikkatli olmamız gereken kısım şu. Bu tedarik problemleri devam ederken arz dengesini değiştirecek mi ülkeler? Açıkçası Suudi Arabistan'ın yüksek fiyatlardan memnun olduğunu söyleyebilirim. Bazı ülkelerin yine yüksek fiyatlardan memnun olduğunu ve daha fazla gelir sağladıklarını söyleyebilirim. Dolayısıyla yüksek fiyattan memnun olan ülkeler varken tedarik krizi problemleri de yaşanıyorken petrolün yükselişini desteklemek istiyorlardır. Bununla alakalı zaten daha önce drone saldırılarının kasıtlı olduğunu Suudi Arabistan'a, fiyatlar düşerken bir anda drone saldırısının gerçekleştiğini daha önce konuşmuştuk zaten. Şimdi Bitcoin tarafına bakmamız lazım. Bitcoin tarafındaki görüntünün dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi kesişme yaşanacak. Bu şekilde devam ettiğimiz takdirde demiştik. Bakın 89 ve 13 periyotluk hareketli ortalamalar kesişti. Bu bize orta vadeli düşüş sinyalleri yaratıyor. Bitcoin'in daha fazla geri çekilme göstermesi, 38.000, 36.000, 32.000 dolara doğru geri çekilme gösterme ihtimali oldukça kuvvetli. Çünkü burada hem bankaların yapmış olduğu açıklamalar, hem altın yükselişi, hem petrol yükselişi ve regülasyonlar, bunların hepsi Bitcoin tarafında geri çekilmeyi tetikleyen, destekleyen senaryolar. Şimdi böyle bir görüntü varken tabii ki kuvvetli bir şekilde düşüş görme ihtimalimiz de değerlendiriliyor. Piyasa bu şekilde ilerliyor. 38 bin doların altına sarkmalar hedeflememiz, 30 bin doların hatta altına düşüş göstereceğini açıklayan kurumlar gayet normal açıklamalar yapıyorlar. Bu kadar baskı altındayken regülasyonlarla beraber bir de Fed etkisini düşünecek olursak, yani doların yükselişini düşünecek olursak, pozisyonlar bu şekilde ilerlediği takdirde çok kuvvetli düşüşlerle karşılaşmış olacağız diyebiliriz. Şimdi bu durumdan aslında Rusya'nın etkilendiği durumdan kurtulmaya başladığını daha önce konuşmuştuk ve dün Putin artık rublenin kendi olağan seyrine döndüğünü açıkladı ve bankaların da artık kuvvetlenmeye başladığından bahsetti. Dünya ticareti eğer dolar ve euro üzerinden gerçekleşmez ise, herkes kendi para birimini kullanır ise daha sağlıklı olacak ve ruble daha fazla değer kazanacak şeklinde yorumladı. Daha önce zaten en başından itibaren konuştuğumuz bir konuydu bu. Gördüğünüz gibi yaptırımlar uzun vadeye yayılmıyor ve bir şekilde üstesinden geliyor ülkeler. Bu durumda zaten bütün ülkeleri Aslında tetikleyen bir görüntü oluşturdu. Amerika ve Avrupa'nın boyunduruğu altında kalmamak düşüncesini ön plana çıkardı. Şimdi bu durumda daha fazla düşüş ihtimali kuvvetlenmiş oluyor. Bunun euro dolar paritesine etkisi ne olacak? Tabii ki dünya ticaretindeki değişimleri olacak. Bu birimler değer kaybı yaşayabilirler. İkisi de dünya ticaretinden kaynaklı değer kaybı yaşıyorken Amerikan doları Fed etkisiyle beraber de Euro karşısında değer kazanmaya devam edip 1.0720'ye kadar sarkmalar gösterebilir. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var diyoruz. Euro dolar için senaryo gayet basit. Petrol için gayet basit. Bitcoin için bir miktar sancılı bir noktada olsak da, kritik bir eşikte olsak da gayet basit. Regülasyonlar sebebiyle düşüş beklentileri kuvvetli. Sadece altın tarafında dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü her iki yönde de sert fiyat hareketlilikleri gösterebileceğimiz bir senaryo yığını var. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var diye yorumlayalım. Sanıyorum bütün konu başlıklarına değindik. Herhangi bir konu başlığı kalmadı. Sadece endeks tarafına değinelim ve tamamlayalım. Çin'in açıklaması sebebiyle bu tedarik krizinin devam ediyor olması ve Singapur'un atlanacak olması sebebiyle hisse senetlerinde düşüşler gerçekleşir. Hisse senetlerinde düşüşler gerçekleşirken özellikle DAX tarafında 14.000'in altına görülecek sarkmalar 13.700'lere kadar derinleşebilir. Bu konuda da sizleri uyarmış olalım. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum.